Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği, nübüvveti, tevhidi insanlara anlattığında Mekkeli müşrikler amansız bir düşmanlık ile karşılık vermişlerdi. Müslümanlara her türlü hakareti, işkenceyi reva görmüşlerdi. Hayat çekilmez bir boyut, boyuta gelmişti ve Müslümanlar bu zorluklar altında önce Habeşistan'a e, hicret etmek zorunda kaldılar. Yani memleketlerini, yerlerini, yurtlarını bırakıp Habeşistan'a gittiler. Daha sonra Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hicret izni verince kendisi de e, Medine-i Münevvere'ye hicret etmek zorunda kaldı. Malumunuz Sevr Dağı'nda anlatılmıştı. Müşrikler peygamberi ellerinden kaçırmamak ve öldürmek için planlar yapmışlardı. Ve ama Rabbi Zülcelal muhakkak ki e, hak batıla galip gelecek, Allah dinini tamamlayacaktır. Resulünü kurtardı ve Medine'ye geldi. Müşrikler Medine'de de peygamberi rahat bırakmadılar. Bu Medine çevresinde Müslüman çobanları e, taciz ettiler, öldürdüler, e, koyunlarını, küçükbaş hayvanlarını yağmaladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buraya Medine'ye hicret ettikten iki yıl sonra e, Mekke müşriklerinin bir kervanı Ebu Süfyan komutasında, idaresinde Şam'dan, Suriye'den gelip Mekke'ye giden bir kervanları vardı. Biliyorsunuz Mekke güneyde, Medine kuzeyde. Şam ise daha kuzeyde, yani Türkiye'ye doğru. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklerin kervanının geçtiğini duyunca tabi haklı olarak bunlar mallarını, mülklerini bırakmışlardı. Müşrikler buna çökmüşlerdi. Müslümanlara eziyet etmişlerdi, işkence etmişlerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabını teşvik ederek bu kervanın önünü kesmeyi, bu kervana el koymaya teşvik etti. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri birkaç böyle e, istihbarat elde etmek amacıyla kervanın durumunu, e, sonra Mekkeli müşriklerin durumunu tespit etmek için e, bazı istihbaratçılar gönderdi. Ama o sahabeler geç dönüş yapınca Peygamber aleyhissalatü vesselam başka bir kanaldan haberini aldı. Ebu Süfyan idaresindeki Mekke müşriklerinin zengin, oldukça malların, e, ticaret mallarının bol olduğu o kervan Buradan geçerken el koyacaklardı. Ebu Süfyan bunun haberini alınca yolunu değiştirdi ve Kızıldeniz'i takip ederek kervanı kurtardı. Tabi bir taraftan da Ebu Süfyan Mekkeli müşriklerden peygamberin kendilerine saldırmak üzere olduğunu ve yardım talep etti. Mekkeli müşrikler bunun haberini alınca bin kişilik bir ordu hazırladılar ve Medine'ye doğru, Bedir'e doğru geldiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de üç yüz beş kişilik İslam ordusuyla birlikte yine Bedir'e geldi. Tabi bunların birbirlerinden haberi yoktu. Öyle bir şey ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki eğer siz o noktada savaşın olacağı bu Bedir, Bedir'de savaşmayı planlasaydınız, anlasaydınız bunu asla yapamazdınız. Allahu Teala öyle bir ayarladı ki e, kafirleri, müşrikleri helak etmek ve müminleri de galip getirmek için böyle yaptı diyor Allahu Teala. Yani Müslümanlar İslam ordusu Bedir'e geldiğinde müşrik ordusunun yerini bilmiyordu. Müşrikler de Müslümanların yerini bilmiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'e geldi, hızlıca Bedir kuyularının olduğu yere kondu. Ee, orada bir sahabenin tavsiyesi üzerine bir kuyuyu e, bıraktı, diğer kuyuları kapattırdı. Düşman, stratejik olarak düşmanı e, susuz bırakmak amacıyla. Tabi Müslümanların olduğu taraf kumluk bir yer idi. Manevra kabiliyeti, hareket kabiliyeti zayıf ama müşriklerin olduğu yer ise daha zemini sert, daha rahat harekete, hareket edebilecek bir durumdaydı. Ama Allah-u Teala peygamberini galip getirmek için o gece bir yağmur yağdırdı. O yağmur yağınca kumlar sertleşti, böyle zemin e, sağlamlaştı. Müşriklerin olduğu taraf ise e, nasıl oldu? Böyle kaygan çamur oldu. Onların işi daha da böyle bir zorlaştı. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki tane sahabeyi etrafı, etraftan ne var ne yok e, tespit etmek için gönderiyor. Bu sahabeler müşriklerin iki tane çobanını yakalayıp getiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o çobanları sorguluyor. Yani işte kaç tane deve kesiyorlar günlük, e, ne kadar e, ateş yakıyorlar, ne kadar kazan kuruyorlar böyle. Bunlardan müşriklerin sayısının yaklaşık bin kişi olduğunu öğrendi.
Ve müşrikler de tabi çobanları yakalanınca telaşlandılar. Böyle bir ani bir baskına uğramamak için onlar da kendilerince tedbir aldılar. Ve tabi e, savaş meydanında karşı karşıya geldiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah kendisine zaferi vaat ettiği halde Ebu Cehil'in, Utbe bin Rebiya'nın hangi müşrikin nerede öldürüleceğini bildiği halde o gece sabaha kadar dua etti. Allah Resulü o gece sabaha kadar dua etti. O kadar dua etti ki ridası düştü. Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah sen çokça dua ettin. Rabbin senin duanı kabul edecektir. Sen galip geleceksin ee, dedi kendisine. Ama Allah Resulü öyle bir dua ediyordu ki ya Rabbi, eğer bu bir avuç Müslümanı helak edecek olursan, bu İslam ordusunu e, mağlup edecek olursan sana ibadet edecek kimse kalmaz yeryüzünde diyordu. Ve önce işte mübareze ile başladı. Hazreti Hamza, Hazreti Ali ve e, diğer ismini hatırlayamadığım sahabe karşılarına çıkan müşriki, müşrikleri öldürdüler ve sonra karşılıklı savaş oldu. Karşılıklı meydan muharebesi başladı ve Allah'ın izniyle Müslümanlar müşrikleri mağlup ettiler. Bununla ilgili ayet-i kerimede ne diyor? Hani siz Rabbinizden imdat talep ediyordunuz, yardım talep ediyordunuz. O da muhakkak ki ben size meleklerden birbiri ardınca binlercesiyle imdat edeceğim, yardım edeceğim diyerek duanızı kabul buyurmuştu. Allah bunu sadece müjde olsun ve onunla kalpleriniz yatışsın diye yaptı. Zaten yardım yalnız Allah tarafındandır. Çünkü Allah mutlak galiptir, yegane hüküm ve hikmet sahibidir. Andolsun sizler güçsüz olduğunuz halde Allah size Bedir'de yardım etmişti. Müşrikler bin kişi, Müslümanlar üç yüz kişi. Allah'tan sakının ki ona şükretmiş olasınız. O zaman sen müminlere Rabbinizin indirilmiş üç bin melek ile yardım etmesi size yetmez mi diyordun? Evet, sabreder ve Allah'tan korkarsanız onlar ansızın üzerinize gelseler Rabbiniz size nişanlı nişanlı beş bin melekle yardım eder.
Savaş meydanında bir sahabe anlatıyor. Diyor ki ben kılıcımı çektim, bir müşriki tam öldüreceğim diyor. Ben daha vurmadan onun kafasının yerlerde yuvarlandığını gördüm. Anladım ki onu benden başkası öldürdü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam atına binmiş, e, düşmana hücum ediyor anlamında bir hadis efendim bize tevarüs ediyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, müşriklerin ordusu sayıca Müslümanların üç katından daha fazla olmasına rağmen Müslümanlar Allah'ın yardımıyla üç bin melek, beş bin melekle kendi peygamberine yardım etti. Ve müşriklerin elebaşları Ebu Cehil, en başta Ebu Cehil olmak üzere yetmiş kişi burada öldürüldü. Müslümanlardan ise on dört kişi şehit oldu. Allah onların şehadetlerini yüce eylesin, makamlarını âli eylesin. Bizleri onların şefaatinden mahrum etmesin. Bizi